30 yıl sonra okuduğum mektup, gördüğüm güzel seni hatırlatır 30 yıl önce. Otobüs kalkarken sallanan her el seni hatırlatır 30 yıl önce. Ceylanın gözleri, gülün kokusu uyandırır bende hasret duygusu. Ağaçtaki meyve, pınardaki su seni hatırlatır 30 yıl önce. Ormanlar, yıldızlar, karışık düşler, sisli düşünceler, gamlı gülüşler. Yağar kurşun kurşun içime işler, seni hatırlatır 30 yıl önce. Bakarım her sabah mor ufuklara, sevginin sığması zor ufuklara. İstersen anlatır, sor ufuklara, seni hatırlatır 30 yıl önce. Düğünler, bayramlar seninle gelir. Gecede yağan kar seninle gelir. İlkbahar, sonbahar seninle gelir. Seni hatırlatır 30 yıl önce.